Abicim aleyküm selam. Mustafa Arı ben. Hayırlı akşamlar, yoldayız. Yanımda Konya'nın gülüyle Fadıl abi var. Selamı var, Allah'a emanet olunuz. Aleyküm selam. Sizler de selam söyleyiniz. Hayırlı yolculuklar olsun. Muhtemel yoldasınız. Gaziantep'ten selamlar. Muhammed ben. Arabadayız, sizi dinliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Hayırlı bereketli akşamlar diliyoruz. Sıradaki eser sizlere ve bütün Diyanet dinleyicilerine gelsin. Almanya'dan Sevgiye Köksoy ben. İşten dolayı yazmıyor, yazamıyorum ama hep sizi takip ediyorum. Yazabildiğiniz kadarıyla efendim kabulümüzdür. Yüreğinize sağlık. Teşekkürler. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Siirt'ten selamlar ailem için. Maher Zain'den bir eser yayınlar mısınız? Teşekkür ediyoruz. Aleykümselam. Siirt'e bizden de selam olsun. Güzel memlekettir Siirt'imizde. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Nevşehir'den Yaşar Gürlek, Diyanet Radyo. Sıradaki eser Diyanet Radyomuzun dinleyenlerine, Gazze'deki kardeşlerimize, mücahitlere, inanan ve güvenen, Allah'a umut bağlayan insanlara hediye ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saygı ve hürmetler. Saygılar, hürmetler bizden olsun efendim. Hemen dinletelim. Sıradaki istemiş olduğunuz istek eserleri sizlerle baş başa bırakalım. Ardından tekrar kulaklarınızda olacağız.